Merhaba sevgili teraziler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili terazi, lütfen fincanınıza doğru odaklanın ve niyetlerinizi, dileklerinizi sesli bir şekilde söyleyin. Sesli söyleyin ki doğa enerjinizi alsın diyelim. Bakalım günün enerjisinde sizlere neler söyleyeceğiz. Hep beraber izleyip görmüş olacağız. Dilerseniz odaklanın, neyse haliniz çıksın falınız diyerekten fincanınızı şöyle niyetinize açalım bakalım, güzellikler olsun diyelim. Güzel enerjiler sizlerle olsun ve şöyle fincana doğru bakmanızı istiyorum. İçini bir inceleyin bakalım. Evet. Harikasınız. Hadi başlayalım o zaman. Şöyle bir fincana doğru odaklanıyorum. Arkadaşlar üzerinizde böyle bir nazar etkisi olabilir. Göz göz olmuş çünkü fincanınız. Nazar için şöyle bir avuç ben size bir ritüel vereyim. Yani ritüelde değil de nazar kovma şeyi olsun sizin için. Enerjisel bir kapı açılsın evinizde. Şimdi bir tane kullanmadığınız kasenin içerisine şöyle bir avuç kaya tuzunu koyuyorsunuz arkadaşlar. Üzerine 7 tane defne yaprağı koyuyorsunuz. Defne yaprağını yakarak Ayetel Kürsi okuyun, Felak okuyun, Nas okuyun ve Ayetel Kürsi okuyun arkadaşlar. Evinize gezdirin. Bakara suresini okuyun. Bunlar çok önemli. Onları okuyarak evinize gezdirin. Eğer bilmiyorsanız YouTube'dan açın arkadaşlar. Yüksek sesle evinizde okunsun. Günde yani bu okumayı günde sabah öğle akşam yapın arkadaşlar. Ve hani sabahta evinizi temizlediğiniz vakitten sonra da tütsü yapabilirsiniz. Tütsü bittikten sonra kapı ve pencereleri açın arkadaşlar. Kötü enerjisi çıksın gitsin. Çok etkilidir. Deneyin. Bugün ben de yapacağım arkadaşlar. Deneyin, güzel gelecektir sizlere. Böyle bir öneride bulunabilirim. Şimdi sevgili terazi, burada arkadaşlar şöyle söylemek istiyorum. Çevrili bir yüz görüyorum. Yani kafası arkaya doğru çevrilmiş bir yüz var burada sevgili dostlar. Şimdi bunun olması bana şunu gösterir. Bu aslında bir başkasının değil de sanki senin yüzüne benziyor. Yani senin yüzün olduğunu düşündüğüm bir yüz olarak algılıyorum ve ters dönmesi de birilerine karşı sırtını dönmüş olabilirsin sevgili terazi burcu. Birilerine kızgınlığın olabilir. Onlara karşı bir sırt dönüş yapmış olabilirsin. Ya da diğer bir anlamı da burada Kendine ait, kendi içine ait bir dönüşler olmuş olabilir. Yani ben artık kendime dönüyorum, kendi içimde olmaya çalışıyorum. Bunca zaman kimlerle konuşuyordum, ne sanıyordum bunları deyip de kendine bir kızgınlık yaşayabilir. Aslında cevapların dışarıda değil, bunlarla alakalı mevzuların kendi içinde olduğuna inanman gerektiğini, kendi içine dönmen gerektiğinin uyarısını yapıyor burada fincanımızın içerisinde sevgili teraziler. Ve burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Birileriyle bir tokalaşma, bir anlaşma yapacağını, ortaklıklar yapacağını, birlikte bir söz vereceğiniz durumlarında varlığını bizlere gösteriyor. Ya da bir eşya, farklı bir şey, yani bir malın alım satımıyla alakalı ilgilenebilir. Ve bunlarla alakalı bir tokalaşma yaşayabilirsiniz dostlar. Böyle bir durumda olabilir, bir tokalaşma görüyorum ben burada. Sevgili dostlar, burada şöyle söyleyeyim. Resmen kemikleriniz çok net bir şekilde belli olmuş. Yani kemik ağrısı çekiyorsanız eğer bunlarla alakalı bir doktora gitmenizi önermek istiyorum. Kemikler arkadaşlar insanların dik duruşunu da sergiler. Hani her halükarda evet yıkıldım ama dik durmaya çalışıyorum diyorsunuz. Fakat yıkılışlarınızda ruhsal çöküntüler çok fazla yaşıyorsunuz sevgili teraziler. Bununla da artık diyor ki kendince artık bir şey yapman lazım. Yani kendini mutlu etmen lazım. Artık bir şeyleri bir kenara bırak ve hani seni yıkan şeylerle çok fazla ilgilenme. Zihninde her dönüştüğün yer bir anlam bulmaya çalışır. O yüzden sen de bu anlamı kendince güzelleştirmeye bak. Nereye dönmek istiyorsun? Nereye bakmak istiyorsun? O bakış açısını biraz daha değiştirmen gerekiyor sevgili terazi burcu. Ters bir pusula var arkadaşım. Ters pusulanın olması duygularını sandığından çok daha farklı yerlere göstermeye çalışıyorsun. Çok daha farklı alanlara yansıtmaya çalışıyorsun. Yani duygusal anlamda bir nereye döndüğünle alakalı bazı sorunların var. Duygularına yön verme konusunda bazı sorunların var. Ama burada diyor ki merak etme, evrenin senin için bir planı var ve evren seni başka yönlere çekmeye çalışıyor. Yani senin duygusal konularla ve evrenin planladığı şeylerle çelişen şeyler var diyor ve sen onu bıraktığında, o duyguyu artık doğru düzlemde, doğru bir terazide oluşturduğunda evrenin sana bir kapı açtığını ve o kapıdan içeriye girdiğinde her şeyin daha normal, daha güzel bir şekilde, daha güzel bir evrede olduğunu fark edeceksin. Kozmosun planları çok farklıdır arkadaşlar. O yüzden kendinizce bir şeyi diretkenlik haline getirirseniz bu şey daha farklı hale dönüşür. Diretmeyi bırakın ve kaderiniz sizi neye yönlendiriyorsa ona odaklanmaya çalışın. Ya da onu güzelleştirmeye çalışın. Böyle bir durumdan söz ediyorum. Arkadaşlar şöyle söylemek istiyorum.
Burada bir kuş kanadı görüyorum ama kuşun kanadı şöyle hani yukarıya doğru bakıyor. Yani şöyle bir kanat düşünün ve ucu şöyle yukarıya doğru kalkmış bir şekilde görünüyor. Ve burada bir kuşun kanadının göğü işaret etmesi, göğe doğru açılmış olması size doğru bir yolun açıldığını gösterir. Bu yol yani sizin için bir kaçış yolu değil ama kendine dönüş yolu olarak bir yol olmuş olabilir diyor. Ve burada sevgili dostlar, sizin içinize uçan bir kuş inşallah içinizdeki güzel gelişmeleri yansıtabileceğini ve içinizden çıkan her bir şeyin sizi özgürlüğe kavuşturabileceğini de söyleyebiliriz aslında. Sevgili teraziler, çok fazla duygusal anlamda yaşadığınız bazı durumlar var. Yeni kararlar alabilirsin. Yeni kararların alışı burada büyük adımlar atabileceğini gösterir. Çünkü gövdenden daha uzun bir şekilde görünüyor ayakların. Yeni adımlarda, yeni yolculuklara kendine yelken açabilirsin. Sanki bir kazak dokuyorsun arkadaşım. Kazak dokumanda sabırla emek ettiğin bir işin sonucunda mükafatlanabilmeyi gösteriyor. Kısa dönemli, kısa bir zamanlı bir mükafatlanma olacaktır ama etkili bir mükafatlanma yaşayacağın durumları da gösteriyor tabii ki. Çapa görüyorum. Çapanın olması bir yerde kalıcı olmak, belki yeni bir işte uzun vadede çalışabilmek, eğitim hayatındaki o eğitimde yaşadığın şeyde aynı meslek üzerinde gidebilmek. Şimdi hani okuduğum bölüm farklı, çalıştığım bölüm farklı gibi durumlarda olabilir insanlarda. O yüzden hani burada neyden mezun olduysam o yönde ilerlemek istiyorum dediğin durumlar olabilir. Ya da birilerini etkin altına alabilirsin. Onlar da iz bırakmak için çaba harcıyor da olabilirsin ve başarılı olacaksın. İnsanlar üzerinde gerçekten bir iz bıraktığının da farkına varacaksın sevgili teraziler. Son zamanlarda sağlık konularıyla alakalı mevzularla ilgilenebilirsin. Özellikle hamilelikle alakalı konular dikkatini çekebilir. Yani burada eğer bir bebek istiyorsanız bununla alakalı konularda belki profesyonel bir yardım alabilirsiniz. Yani bir doktor yardımı alabilirsiniz. Bu gibi durumlar olabilir. Sevgili teraziler, son zamanlarda düşündüğünüz şeylerden birileri de bu olabileceğini de gösteriyor bizlere. Mandal görüyorum. Mandal bir şeyleri tutturmakla alakalı bir durum. Ve arkadaşlar hani bir şeyleri tutmak, bir şeyleri başkalarına göstermek ve orada bırakabilmek. Yani ben burada ki mevzuyu herkese gösteriyorum. Sizin düşündüğünüz gibi hiçbir şeyin olmadığını göstermek istiyorum ve insanların gözüne sokmak istediğiniz şeyler var arkadaşlar. Hani bunları görün, bunları bilin dermiş gibi sürekli insanların gözüne bir şeyler sokarak kendinizi aklamaya çalışıyorsunuz. Bırakın.
Zaten zaman size sizin olanı gösterir. Yani ne olacağını sürekli insanların gözüne sokmaya çalışırsanız daha çok fazla olumsuz etki yaratırsınız. O yüzden bunları bir kenara bırakmanız gerektiğini düşünüyorum sevgili teraziler. Ve teraziler, yükselen teraziler, ay burcu terazi olan dostlarım. Kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Sadece vermiş olduğum emeklerin karşılığını beklemekteyim. Destekleriniz benim için çok önemli. Ve vermiş olduğunuz destekler için de herhangi bir ücret ödemediğinizin de bilgisini söylemek istiyorum. Lütfen bu konularda da yardımcı olmanız gerektiğinin ricasında bulunuyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Güzel zamanlar, güzel günler sizlerle olsun diyelim sevgili Terazi Burcu. Evet, şimdi burada çıkanları da hemen yorumlamak istiyorum ve şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Hemen sizler de arkadaşlar görün, ben de yorumumu yapayım. Burada eğilmiş bir insan var, gördünüz mü arkadaşlar? Eğilmiş ve birine böyle bir elini dokunduracak. Şifacı bir güç ya da birini kaybetmişseniz eğer bu kişinin hala ruhuna dokunabileceğinizi düşünüyor olabilirsiniz. Kaybettiğiniz ya da uzun zamandır konuşmadığınız bir insan da olabilir bu kişi ve böyle bir, nasıl derler, hani onun ruhuna hala dokunabildiğiniz gibi bir düşüncenizin olabileceğini gösteriyor arkadaşlar. Ya da birinin zihnini değiştirmek, birinin fikrini değiştirmek, çünkü kafasına doğru elinizi uzatmışsınız. Burada bir değişkenliklerle alakalı konuları gösteriyor bizlere. Ve bir ayna görüyorum arkadaşlar. Aynanın nedense böyle kenarları çatlak çatlak olmuş. Çatlak çatlak böyle dalgalı bir şekilde görünüyor burada. Dalgalı dalgalı kırılmış bir şekilde görünüyor. Sana gösterilen yüzlerin gerçek olmadığını farkına vardığın durumlar olabilir sevgili teraziler. İlişkilerinde hep böyle güzellik algısı içerisinde olmuşsun. İlişkilerin güzel yanları seni hep mutlu etmiş ve farklı şeyler düşünmene sebep vermemiş. Yani olayın içerisindeki diğer yanları görmene sebebiyet vermemiş. O güzellikler içerisinde biraz kendini gizlemişsin ve o algıları, o güzellik algısı seni biraz büyülemiş. Ama burada diyor ki ama iç yüzler artık gözünden kaçmamaya başladı. Yani insanların ne yaptığı, nasıl tavırlar içerisinde olduğu artık gözünden kaçmıyor. Artık biz o biraz güzel Algısında büyülenmeyi bırakmaya başladık diyor sevgili Terazi burcu. Gerçekleri görmek, gerçeklerle yüzleşmek gibi bir durumda siz artık yeni şeyleri görüyorsunuz. Artık gerçekleri fark ediyorsunuz diyor. Tamamlanmamış bir konuşma var arkadaşlar. Yarım bir dairenin çıkması bana bunu gösterir. Yarım bir daire, tamamlanmamış bir şeyler var, bir şeylerin varlığı, ama bu tamamlanmamış bir konuşma olduğunu görüyorum. Çünkü içinde iki tane insan var. Bu da ilişkileri gösterir bizlere. İletişim, ilişkiler gibi durumlar. Birine belki veda edemediniz ya da birilerine seni seviyorum diyemediniz, o içinizde kalmış olabilir. Senin ruhundaki eksiklik başkasının hayatında yankı bulmuş olabilir sevgili Terazi burcu. Ve burada kapanmamış her cümle başkasında yara olarak kalır. O yüzden eğer birileriyle gerçek bir vedalaşma yaşamamışsanız, gerçek bir iletişim kesilmemişse ve hala birbirinizle alakalı telepatik bir bağlantılarınız varsa burada o vedaların edilmesi gerekildiği ve artık ya da içinizde kalan bir sevgi varsa bu sevginin açığa çıkması gerektiğinin de fikrini söylüyor bizlere terazi burçları, yani bana tabağım bunu yansıtıyor. Ve şöyle isterseniz kartlarımıza devam edelim. Bakalım kartlar neler söyleyecek. Onun da yorumlarını yapmak istiyorum. Ve şöyle sizin için kartlarımı karıştırıyorum. Güzel şeyler olsun diyelim. Güzellikler gelsin diyelim. Ve şöyle isterseniz açmaya başlayalım. Harika, çok güzel. Nar enerjisi var arkadaşlar. Bolluk, bereket enerjisini bizlere gösterir. Hareketli ve verimli bir dönemde olduğunu unutma. Elini attığın her şeyde kazanç sağlayacaksın. Bu dönem sana iyi gelecek. Hangi dönem derseniz sevgili dostlar, Temmuz ayı dönemidir. Temmuz ayı döneminde güzel bolluk, bereket enerjisi var. Kendini kurnaz zanneden bazı insanlar olabilir. Keskin zekalarla ilerlediklerini ve sana yalan söylediklerinin farkına varabilirsin. Arkandan iş çevrilen durumları fark etmeye başlayabilirsin. Ve biz bunu aynada görmüştük arkadaşlar. Her şeyi fark edebilmek, kimin ne yaptığını, ne konuştuğunu, nasıl bir niyet içerisinde olduğunu fark ettiğin bir dönemde olacaksın. Masumiyet ve saf, iyi niyetli yaklaşımlar sergilediğin durumlar olmuş sevgili teraziler. Ama bunları bir kenara bırakman lazım. Fakat şöyle de bir durum var. İlerleyen zamanlarda önüne daha iyi şeylerin çıkmasıyla birlikte masum yanının daha fazla konuşulduğu ve iyi niyetleri içerisinde olarak bir şeylerde artık evet ben bunu artık başardım dediğin durumlar olabileceğini gösteriyor. Çapa çıktı arkadaşlar ya, şaka gibi gerçekten. Yani Fincanımda çıktı, burada da çıktı çapa ve derinlerde iz bırakmak, uzun süreli olaylar ve durumlar içerisinde olabilmeyi bizlere gösterir. Sizler bir şeyi uzun vadede yapabilmek ve orada kalıcı hale gelebilmek gibi bir etki içerisinde olabilirsin. Bazı beyanlar vermek, içinden geçenleri söyleme arzusu olabilir. İstediğin şeyi kolaylıkla dile getirme arzusu. Ne dedik? Yarım kalmışlıklar var dedik. Yani bu kadar olur arkadaşlar. Yani fincan ve kartlar birbiriyle o kadar uyumlu çıktı ki harika çıktı gerçekten. İstediğin şeyi kolaylıkla dile getirerek arzu halini bildirebilmek gibi bir durum içerisinde olabilmeyi bizlere gösteriyor sevgili Terazi burcu. Çok istediğin bir şeyin olabilmesi için dua etmeye çalışıyorsun. Yıldızın yükseliyor demişim. Yükseliyor sevgili dostlar, şanslı zamanlar içerisindesin. Yıldızının parlaması sana yolunda aydınlık ve huzur getirecektir, başarı getirecektir. Güzel bir süreç var. Maskeler olmuş olabilir. Bazı insanlar ikiyüzlü davranmış olabilir, sahte gülmüş olabilirler. Yüzüne gülüp arkandan farklı bir şekilde düşünen insanları artık hayatından çıkarman gerektiğinin de bilincindesin. Artık her şey eskisi gibi değil, ben ne yapmam gerektiğini gayet iyi biliyorum diyorsunuz. Gerçek bir mahkeme yaşıyor olabilirsiniz. Gerçeklerin açığa çıkması ve burada bu mahkemelerden beklenilen sonuçlar olabilir. İyi ya da kötü bir beklentiniz var, diyorsunuz ki artık sonuçlansın çünkü bekle bekle göbeğim çatladı diyorsunuz. Olayları tarafsız değerlendirmekle alakalı durumlarda olabilir sevgili teraziler. Önünüze çıkan her bir olayı değerlendirmek ya da birileri sizlere bu olayları değerlendirtmek gibi ile alakalı şeyler olabilir. Sence haklı mıyım, haksız mıyım meselelerine girilebilir. İşte burada gerçek ve doğrucu, adaletli bir sonuç elde edebilmekle alakalı durumları bizlere gösteriyor. O yüzden birileri sizlere bazı danışma durumları olabilir, bir şeyleri danışma durumları olabilir. Burada adaletli kararlar verebileceğini de gösteriyor bizlere. Bakalım sizin için 3 tane kart seçeceğim. Seçmiş olduğum kartlardan birisi size bir enerji verecek sevgili terazi burçları. Bakalım verdiği enerji neler olacak, hep birlikte görelim isterseniz. Kartlar o kadar büyük ki arkadaşlar, zapt olmuyor maalesef. Ve şöyle bir bakalım isterseniz neler var neler yok, onları da görelim. Nasıl bir enerji gelecek? Temmuz ayındaki enerjiyi görelim bakalım. Ve ben bu kartları seçtim arkadaşlar. Siz de hangi kartları seçmek istiyorsanız şöyle bir odaklanın isterseniz. Ve hangi kart seçtiğinizle alakalı başlayalım. İlk kartla başlıyorum.
Yaraların kanar ve duygularını zayıflatmaya başlar. Sakinleşmek ve dinginlik bulmak için kendine biraz daha zaman ayırman lazım diyor burada. Kırgınlıklar uçurumunda gibisin sevgili dostum. Bir şeylere kırıldım ama bunu toparlamam lazım diyorsunuz. Kırılırken bir de arkadaşlar şöyle, herkes hani şimdi evet karşı tarafa çok fazla suç buluyoruz. Genel itibariyle ben de dahil öyle oluyor. Ama burada biraz da kendimizi de sorgulamamız lazım. Acaba ben de ne yaptım? Yani onları sorgulayarak gerçekten hani adalet, sizin adaletiniz güzeldir. Zaten terazi demek adalet demektir. O adalet ölçüsünü iyi bir şekilde değerlendirmek lazım sevgili teraziler. İkinci kartı seçen sevgili terazi için de başkalarının yargıları hakkında endişelenmeden hayatında kaldığın yerden devam etmelisin. Çünkü başkalarının ne söylediğine çok fazla takılıyorsun. Ben böyle insan değilim, onların böyle söylemesi bana iyi gelmiyor falan derken artık bırakman lazım. Dış etken ve çevrenin etkisi seni çok etkiliyor ve bunları bir kenara bırak artık. Herkes her şeyi söyleyebilir. Bunu bilmek gerekiyor arkadaşlar. Ve üçüncü kartı seçenler içinse her meydan okuma veya her zorluk bir hikmet dersi ve öğreti gibidir. O yüzden önüne çıkan olumsuz enerjilerde ah vah etme, onların sana bir ders verdiğini, sana bir şeyler öğrettiğini de unutmaman gerekiyor sevgili teraziler. Ve terazi, yükselen terazi, ay ve güneş burcu terazi olan dostlarım, çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle diyelim. Peki nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.